Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Hiperkoç kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bilgi Sarmal Yayınları'nın iki bin yirmi bir model A Y T Kimya Branş denemelerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle sizlere ben göstermeye başlayayım denemenin içeriğini. Deneme arkadaşlar yirmi beş adet A Y T Kimya denemesinden oluşmuş. Her bir denemenin içerisinde on üç adet sorudan soru mevcut. Şöyle sizlere ben içeriğini göstermeye başlayayım. Soru kalitesi açısından arkadaşlar ÖSYM'ye benzer olmuş, ÖSYM tarzında olmuş diyebiliriz. Belki bir tık üstünde de olabilir diye düşünüyorum sorular açısından. yirmi beş denemenin hemen hemen her birinde her bir konunun farklı farklı soru tipleri mevcut. Özellikle de organik kimyada bunu yapmışlar. Neredeyse bütün soru tarzlarından koymuşlar içerisine. Zaten konuyu bildikten sonra artık sizin yapacağınız iş farklı farklı soru tipleri görmek olacak. Sınava girmeden önce mutlaka çözmeniz gereken denemelerden birisi olduğunu ben düşünüyorum. Ve tabii ki de bununla da sınırlı kalmayın. Bunun yanında Apotemi Yayınları'nın A Y T Kimya denemesi, Orbital Yayınları'nın A Y T Kimya denemesi ve Aydın Yayınları'nın A Y T Kimya denemelerine de mutlaka bir göz atın derim ben sizlere. Sınava girmeden önce. Şöyle sizlere ben hemen hemen hepsini göstereyim. Bu denemeyi de arkadaşlar abonelerimizden birine hediye edeceğiz. Diğer çekilişlerimizin sonucu da bu hafta içerisinde açıklanacak. Topluluk kısmına göz atmayı unutmayın. Bu denemeyi de kazanmak için arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenip yorumlara kanala getirdiğiniz bir arkadaşınızın adını yazmanız yeterli olacaktır. Şöyle sizlere ben soruları göstermeye devam edeyim. İyi net çıkarmak isteyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum ben. Yani deneme konu bilinmeden fazla çözülecek bir deneme de değil. Ama altı yedi net yapan bir arkadaşın da bu denemeyi alıp yapamadıklarını ve eksik olduğu konuları görüp kendini ilerletebileceğini de ben düşünüyorum. Bunun yanında her soru tipi neredeyse mevcut. Şöyle sizlere ben göstermeye devam edeyim. A Y T Matematik denemesinde Bilgi Sarmal Yayınları'nın konu kazanım listelerini e, hemen her denemenin arkasına koymuşlardı. Bu denemede öyle yapmamışlar. Bu denemede en arkaya koymuşlar arkadaşlar. Şöyle sizlere hatta o kısmı göstereyim ben.
Şöyle cevap anahtarlarının yanına koymuşlar arkadaşlar. Her bir konu kazanım listesine. Şöyle sizlere gösterelim. Burada da cevap anahtarları mevcut. Şöyle sizlere ben son birkaç denemeyi de göstereyim. Her bir deneme hakkında fikriniz olsun. Sınava girmeden önce mutlaka alıp çözün arkadaşlar bu denemeyi. Konusu biten arkadaşların zaten full deneme çözmesini ben tavsiye ediyorum neredeyse. Aydın Yayınları, Bilgi Sarmal Yayınları'nın ve Orbital Yayınları, Apotemi Yayınları bu denemeleri mutlaka sınava girmeden önce bu arkadaşların çözmesini tavsiye ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.